Elazığ Valiliği aldığı kararla CİP mesire alanında mangal yasağını kaldırdı. Yasağın kaldırılmasının ardından birçok kişi aileleriyle mesire alanında piknik yaparak günün tadını çıkardı.
Orman yangınlarıyla mücadele kapsamında geçtiğimiz ay alınan kararda 31 Ağustos'a kadar ormanlık ve mesire alanlarında mangal yapmak yasaklanmıştı. Bu kapsamda Elazığ Valiliği kararıyla Elazığ'da mesire yerlerine giriş serbest olmakla beraber bütün ormanların çevresinde ve içinden geçen yollarda orman kenarında mola vermek, piknik yapmak, mangal, semaver ve ateş yakmak gibi birçok faaliyete ara verilmişti. Bayram ve diğer hafta sonu tatillerinde mangal yapılmadığı için boş kalan mesire alanları için Elazığ Valiliği önemli bir karara imza attı.
Elazığ Valiliği tarafından alınan karar doğrultusunda CİP mesire alanında mangal yasağı kaldırıldı. Yasağın kaldırıldığını duyan vatandaşlar aileleriyle piknik yapabilmek için mesire alanının yolunu tuttu.
Önce de mangal yasağı konulmuştu. Mangal yapamıyorduk ailemizle. Dün itibariyle Elazığ Valisi mangal yasağını kaldırdı. Biz de ailemizle mesire alanında mangal yapma keyfine geldik.
Vatandaşlar yasağı kaldıran Elazığ Valisi Ömer Toraman'a teşekkür etti.
Evet, daha öncesinde öyle bir sıkıntımız vardı. Geldiğimizde mangalımızı yakamıyorduk. Şu an valimiz sağ olsun yasağı kaldırdı. Güzel bir şekilde ailemizden geldik ve mangalımızı yaktık. Çok güzel bir yer, bize misafiriz burada. Öyle çok beğendik burayı.
Peki neler yaptınız? Neler yapıyorsunuz şu an?
Neler yapıyoruz? Etimizi sosladık, getirdik, işte mangalımızı yakacağız ailemizle birlikte. Böyle güzel bir gün, hatıra kalacak bize.
Yani biz tabii bu yasaklardan sonra ilk defa geldik buraya. Böyle bir tur attık. Misafirlerim de vardı, geziyorlar onlar burada. Ben de namaz kılmak için geldim mescide. Yasakların kalkması iyi, güzel bir şey. Ama vatandaşlarımızın da bu konuda biraz daha dikkatli olmaları gerek. Yani çevreyi temiz tutmaları anlamında, işte bir şeyler yakarken, ateş yakarken, işte ne bileyim işte çay falan kaynatırlarken bu tür tehlikelere hani sebebiyet vermemeleri için de dikkat etmeleri gerekiyor. Yani onun için şimdi sık sık bu sıkıntılar yaşandığı için bu yasaklar da ondan dolayı geliyordur muhtemelen. Ya da çevre kirli, işte ateş, yangın çıkma meselesinden dolayı. Yani şu anda iyi inşallah. Bundan sonra millet gelir buraya takılır işte. Güzel bir yer yapılmış yani gerçekten baktığımızda güzel bir çevre yapılmış.